Hoppa! Arkadaşlar selamun aleyküm. Yine geldik e, Ali Ağa'ya. Şimdi belli bir zamandan beri Ali Ağa'da av yapmamıştım. Yani gittim, Didim Kazıklı'ya gittim, Foça'ya gittim. E, yani bayağı bir sağa sola dizendik. Balıkesir, Burhaniye, Pelitköy'e gittim. Şimdi her zamanki yerimdeyim. Burası benim biraz e, dejenere olduğum, hatta kamerayı bile getirmedim. Telefonla çekim yapacağım. Kafamı dinlediğim e, bir nokta. Neredeyim? Deniz Restoranı'nın oradayım. Ali Ağa'nın orada. Açıkçası yem skalam da güzel. Sardalya var, mamun var, sülünez var. Yengeç kullanmıyorum artık. Yengeci bu taraflarda pek vuruş da alamıyoruz. Bu çupranın da biraz seyreldiğinin göstergesi. Lakin yani e, biraz daha yengeç ve sert ve kabuklu yemler yazın daha verimli iş yapıyor. Şimdi tekrardan dediğim gibi takımlarımı, ıvır zıvırı her şeyi zaten A'dan Z'ye tanıtacağım. Ben oltalarımı attım. Hazırlıklarımı tamamen bir tamamlayıp ondan sonra tekrardan görüşürüz. Hadi bakalım av başlasın. Yani pay için diye söylüyorum. Balık biraz ileride. Ah. Arada kesin bir yüz metre üstü atmanız lazım. Hadi bakalım. Hadi. Arkadaşlar çok iyi bir vuruş aldım. Şu an hala da vuruyor. Oh. Aldım dostlar. Aldım gidiyor. Ah yapma. Yapma. Gel buraya doğru bakayım. Gel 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 gel. Sakın ha, sakın kaçırma gel. Gel bakayım buraya. Gel buraya gel gel. Görebiliyorsun. Gel ama. Gel. Hadi be. Bana doğru yüzmesi gitmiyor mu? Hadi inşallah. Gel. Gel bakayım. Hadi oğlum. Yapma oğlum. Şu nabız var ya, şu nabız çok iyi. Yani nabız çok iyi yapıyor. Ne? Yapma. Dur. Ne? Dolu mu? Dolu geliyor, çupra geliyor. Çupra.
Dostlar yanılmadık. <clears throat> Sabahtan beri vuruş alamıyordum ama bu sefer sardalya denemek istedim. Sardalya bastı aldı. Takımım biraz farklı. Yani nasıl farklı? Çift iğne kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bak, iğnenin birisi dışarıda. Şöyle göstereyim. Birisi içeride. Aa, gel buraya, dur dur sakin. Şimdi takımı da nasıl yaptığımı da göstereceğim. Güzel bir porsiyon. Şöyle beş yüz, beş yüz elli. Şöyle bir göstereyim. Gel buraya. Bak. Şöyle güzeller, şöyle bir bakın. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Aldık oğlum. Hadi. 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 İşte şöyle bir göt attırdı. Şöyle bir kaydı. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak oğlum. Yavrum. Arkamdan teyze geçiyor. <laughs> Teyze bana bakıyor. Kimle konuşuyor? Dostlar bir çekelim bakalım o iki vuruş oldu da. Vaziyette boş. Arkadaşlar bak. Mamunun hali bu. Ortada mamun kalmamış. Şimdi ben size gelin hem sistemi hem de şu mamunu nasıl taktığımı da göstereyim. Çünkü o hareket başladı. Hava dediğim gibi hava bozduğu zaman arkadaşlar verim almaya başlarsınız. İstediğiniz balık iri balıksa. Hadi.
Benim şu anda kullandığım sistem bu. Onda bir şey var ucunda ama sardalya var. Çift iğne olduğu için ellemiyorum. Normal delikli iğnemi buraya bağlıyorum. Arkasından tekrardan bir delikli, buraya bir ekstra bir bağlama yapmıyorum arkadaşlar. Bu sonsuz gezer şeklinde olacak. Bunu normalde kofana ve granyoz avlarında bizim arkadaşlarımız kullanıyor ama artık ben normal avlarda da bunu kullanmaya başladım. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Kalbi yaptık böyle de. Bunu biz nasıl uyarlayacağız? Şimdi ben size göstereceğim. Mesela mamunu takarken nasıl taktığımı da göstereceğim. Şimdi oraya geçelim. Yani çift iğneyle mamun takalım çünkü şunu düşünüyorum. Yani balık her zaman ağız tarafından atlamıyor. Arkadan atladığı zaman mamunu, sardalyayı artık ne yemi varsa çekip alıyor, yemi bozuyor. Çift iğne yaparsak şansımızı daha da arttırabileceğimizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi yem bunda çok önemli. Hayvanın iriliği de çok önemli. Şimdi gelin bir de mamunla deneyelim. Arkadaşlar bahsettiğim mamunun mesela iriliği bu. Şöyle göstereyim. İri bir mamun yani. Hemen burada en uca bağlamış olduğumuz, siz biraz daha şöyle bir yanaşın. Şöyle biraz daha açımızı şöyle yapalım. En iri mamun boylarımız eğer varsa ben de şu anda bir sıfır iğneyle onu yapıyorum. Bakın normal standart geçirdiğimiz mamun zaten. Sokuyorsun, ağızdan çıkartıyorsun. Bitti mi? Bitti. Normal şartlar altında biz ne yapıyoruz? Alıyorsun buradan yem ipini. Sörf attığın için parçalanır, yem ipsiz olmaz. Onu tekrardan söyleyeyim. Ben başlarım buradan deli bağlar gibi bağlamaya. Çok fazla sıkmayın, hayvanın suyunu da çıkartmayın. Ama çok gevşek de yapmayın, dediğim gibi hem atarken zaten yedelenecek. Şimdi yüz kırk yüz elli gram kurşun var bunda. Onda zaten bir sıkıntı yiyecek. Çapağının ee, nasıl diyeyim size? İğnenin sapının olduğu yeri de güzelce sabitleyin. Sabitlemenizi yaptıktan sonra reisler kopart. Hemen ikinci iğneyi çekin bu dipten. Şimdi ilk iğnemiz bakın hayvanın içinde bu tarafa doğru bakıyor. Ben ikinci iğneyi tam şuradan orta kısmından geçiriyorum. İpi de buradan asılıyorum. Boşluk ip bırakmıyorum. Bakın. Pozisyon bu. Görüyorsunuz. Tekrar yem ipi. Mamun iri. Hayvanın arkadan saldırma ihtimali de var. Ortadan saldırma ihtimali de var. Çekiştirebilirler. Bilemeyeceğimiz için başladım buradan da bunu dolamaya. Kuyruğu dahil. Şimdi ben bittiği şeklini de göstereceğim sizlere. Ondan sonra beraber olayı daha iyi şey yaparız.
Kendim hazırladığım gibi hazırlayayım. Hazırladım. Bakın arkadaşlar. Birinci iğnemiz, birinci iğnemiz içinde, ikinci iğnemiz de var. Hayvan şu anda denize atılmaya hazır. Bu sistem bence çok yarayacak. Buna yeni geçtim. Dediğim gibi tüm avlarda yapacağım bunu. Çupra avlara dahil, yengeç de dahil. Şimdi birazdan sardalyayı da göstereceğim. Sardalyayı gösterdikten sonra da ondaki mantığı da anlatacağım. Onda da benzer bir mantık oluşturuyorum. Çünkü iğnelerin açılarını farklı koymak, dediğim gibi hangi açıdan saldırırsa saldırsın şansımızı arttırmaya çalışıyoruz. Ha, olacak olmayacak gerisi nasip. Hadi bakalım atalım. Arkadaşlar e, bu arada çekiliş yapmıştık hatırlıyorsanız. Yamuk yamuk bak diye şöyle hatırlıyorsanız. Şimdi kardeşimize çıkmıştı. Şimdi Ali Ağa'da buluştuk. Çünkü Ali Ağa'da nerelerde çok fazla hem takipçi kardeşimiz de var, arkadaşımız da var. Ona verdik. Umarım e, bol trofeli avlar olsun kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Ne demek, estağfurullah.
Güzel balıklar, güzel avlar yapacağını düşünüyorum.
İnşallah kardeşim. Hadi bakalım. Av devam ediyor. Görüşmek üzere. Dostlar, sardalyanın gelen hali bu. Şimdi birazdan bunu nasıl taktığımı da göstereceğim size. Çünkü balığı sardalya ile aldım zaten. Bu sistemle aldım. Birazdan onu göstereceğim. Dostlar, şimdi bakın. Sülneze de bu şekilde bir görüntü oluyor. Normal yem şişiyle zaten sülneze taktığımız sistemi biliyorsunuz. Onu takıyorum. Arkasından en alt kısmından o gezer olarak kullanmış olduğum iğnemi o bedene sabitleyip üstünden yem şişini bu şekilde gömüyorum. Ve sistem bu. Tüm takımlarımda belli bir süre sadece bu sistemi kullanacağım. Her yemde kullanacağım. Sizler de izleyip görürsünüz. Referans alırsınız. Yani şimdi sezon başlamadan önce derken, yani yaza girmeden önce, bahara girmeden önce bir oturtturmak istiyorum kafamda. Bakalım nasıl olacak. Yeni bir şeyler, fazla balık yakalıyoruz. Yakalanmıyor değil ama balık kaçma sayısı da fazla oluyor. Her zaman biz olayın e, nasıl diyeyim, işimiz gücümüzle farklı bir sektörde çalıştığımız için, yani işimiz sadece bu değil. Her zaman balığın zamanına denk getiremediğimiz zaman ya bir an oluyor. O anda birkaç defa e, vuruş alıyorsun. O balığı da yakalama ihtimalini arttırmamız lazım.
Ben bu şekilde deneyeceğim. Sizler de göreceksiniz. Hep beraber kararınızı verirsiniz. Hadi bakalım. Son e, bir saat, bir buçuk saat, saat oldu üç. Hava iyice patladı. Çok değişken bir hava var şu anda. Zaten sahilde benden başka hiç kimse yok. Yani sesim bile zor geliyordu size şu anda. Ee, bırakabilirim. Bakacağız duruma göre. Son bir sardalyeyi de göstereceğim. Ee, gösterdikten sonra büyük ihtimalle avı sonlandıracağız. Şimdi balığı aldığım sistemi göstereyim. Bakın. İğnemiz bu. İkinci iğnemiz bu. Bir buçuk kulaç. Şu an ben sıfır otuz Ghost kullanıyorum. Yani hedef şöyle gelin. Aşağı doğru gelin. Hedef balığınızı bu değişebilir. Benim için bu yeterlidir. Şimdi bir gün önceden tuzladığım ve sardalyaları getirdim. Şimdi bakın. Çift iğne sisteminde benim yaptığım olay uzun kısım olan yerden kancamızı sokuyorum arkadaşlar. Çekip söndürebilirsiniz. Yok. Bakın çıkardım. Bu saatten sonra yapacağım işlem ise bunu buraya bu şekilde yapıştırmak oluyor. Yaptığım hamleyi gördünüz. Şimdi yem ipini kancanın sapının olduğu bölgeden başlıyorum dolamaya ki iğne bu formda kalmaya devam etsin. Bu saatten sonrası güzel bir dolama. Oturtabilirsiniz, biraz daha sokabilirsiniz. Ben iğnenin ucunun biraz daha dışarıda kalmasından yanayım. Sap kısmına da güzelce bir dolayın. Bakın. Sardalyayı güzelce sardınız. Mumyaya çevirdiniz. İlk kısmı bitti mi? Ondan sonra gezer şekilde koyduğumuz bunu, çünkü bunun giriş çıkış açısını bu şekilde kullandığınız yemin büyüklüğüne göre değiştirebilirsiniz. Bunu da buradan sokuyorum ve diğer taraftan çıkartıyorum. Bakın çıkarttım. Tam kemiğin yan tarafından sapı yemin sonuna sabitliyorum. Şimdi burada artık yem ipiyle buna da bandırıyorum. İp kasmıyor arkadaşlar. Benim dediğim şekilde yaparsanız ip boğum olmaz. İp boğum olmadığı zaman da yem de şekilsiz durmaz. Bakın şimdi size göstereceğim. Detaylı şekilde. Sistem. Şuraya yapıştırabilirsiniz daha da fazla yem ipiyle kullanaraktan. Ama hem burada hem burada kıyıdan bunu Sünnez'de de denedim. Mamun'da da denedim. Sağ üçünü de bu videonun içinde de gösterdim.
Balığı da sardalyayla aldığım için gün sonunda bunu da yaptım. Arkadaşlar av bitti. Ee, bu saatten sonra artık yapacak pek bir şey yok. Saat beş oldu çünkü. Avın da sonuna geldik. Yani işte dediğim gibi sıfır otuzluk misina ve bu yöntemi artık kullanıyorum ve kullanmayı da belli bir süre devam edeceğim. Bakalım e, ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Bir sonraki hedefim Çandarlı. Bu avdan sonra Çandarlı'da çok değişik bir koy gördüm. Birkaç takipçi arkadaşımız da bana da söylemişlerdi zaten. Çok beğendim. Keşfete gittim öncesinden. Ha, balık var mı yok mu şu anda kesat diyorlar. Zaten şu anda her yer kesat diyorlar kıyıdan ama biz elimizden geleni biliyorsunuz bizim işimiz ya nasip deyip çıkıyoruz. Hadi bakalım. Şimdilik görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Ne diyoruz arkadaşlar? Balıkla kalın. Rast gelsin.